Evet, ve yine burayı açtım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz benim 4 tane aküm vardı. Demiştim ya, bunları da şarja taktırdım, bilmem ne yaptım. Bir düzen tutmadı. Sonradan bu akü ölçüm cihazımı <laughs> bak yaptım. Ama dediğim gibi benim şu iki akü ölü. Şu aküm yaklaşık 11-12 voltlara falan geliyor. Şu son diğer aküm de oldukça sağlıklı bir durumda. Şimdi bu dördünü karavanıma bağlı tuttuğum sürece voltaj çok düşüyor arkadaşlar. Yani yaklaşık bu dördü sistemdeyken hani şu ölü akülerden dolayı benim voltajım 20'lerde 22'ye geliyor. Bir şey oluyor normal dolum yapmadığı zaman. Yani bu da elektronik aletlere zarar, artı bir yandan bak bu arada fındık da geldi. Reis fındık, bu da paşa. Elektronik aletlere falan da oldukça zarar veriyordu. Dolmuyor, bir şey olmuyor. Ben bunların önüne geçmek için aklıma böyle bir dahiyane bir fikir geldi. Şimdi benim sistem tekrar söyleyeyim de 24 volt arkadaşlar. 24 volt sistem çalışıyor. Güneş panelim, akülerim, işte içerideki maceratör, su pompası, bunlar 24 voltluk sistemler. Bundan dolayı da akülerin seri bağlanması lazım. Bakalım ondan sonra nasıl yaptığımı anlatacağım. Harika. İnvertörümü açtım. Akülerimin şu andaki voltajı 24.4. Bu dördü bağlıyken ki voltaj da 20 civarındaydı arkadaşlar. 20 civarındaydı. Bak tekrar ölçeyim gözünüz önünde ben bunları. Neden sistemden çıkardığımı anlayacaksınız. Şöyle yapayım. Şimdi dün akşam hiç kullanmadığım ve bütün gün güneş alan akümün durumu bu bak. 10.7. Diğer akümün durumu nerede? Burada. Artı 8.7. 10.7, 8.7. Bu ikisi de dediğim gibi 24.4 volta çıktı şu anda. Dördü bağlıyken 20'lerde filandı.
<coughs> Bir de böyle deneyeceğim. Bu iki tane aküyü boşa çıkardım. Ha, bu arada ben akü siparişi de verdim arkadaşlar. 150 voltluk iki tane akü verdim. Akü siparişi verdim. 24 volt sisteminde bu sıkıntısı var. İlla ikili ikili olmak zorunda. Hani 12 volt sistemim olsaydı atıyorum tek bir tane akü yeterli olacaktı. Hani şu en sağlam aküyü kullan dur. Şunu yanına mecburen koydum 24 volta ulaşabilmek için. Yani 90 amperdi. Hani o da aküm gelene kadar beni idare ederdi. Zaten birkaç güne, 3-5 güne kadar gelir. Onu da takarken, bu akülerin bağlantısını yaparken yine kamerayı açacağım bu sefer. Hep birlikte onu oradan nasıl bağlandığını göreceğiz. Evet, çok güzel oldu. Hemen ben size basitçe anlatayım buradan da 24 voltun bağlantısını. Şimdi arkadaşlar bak, akümüzü alıyoruz. Kutup başları bunlar. Artı eksi. Şu iki kutup başını bağladık mı? Bağladık. Geriye kalan bütün şu kablolardan artı olanı buraya, eksi olanı buraya bağladın. Aha bitti. 24 volt sistem. Paralel bağlantıda da onu da söyleyeyim. Şu. Paralel bağlantıda bu. Artılar bağlanıyor, eksiler bağlanıyor. En sonda bütün artı kablolar artıya, eksi kablolar eksiye. Basitçe. Ben bunu daha detaylı size anlatırım zaten de. Şimdilik görün bilin diye söylüyorum. Güzel. Bu ikisini sistemden attık. Bizimle değilsiniz. Hemen içeride bakayım ben. Şöyle. Çok güzel. 24.7. Şimdi aküleri kontrol ederken bir şey daha öğrendim ben. Benim minibüsün akülerden bir tanesi de zayıfmış arkadaşlar. Bir tanesi küçük olan, daha doğrusu 60 amper mi? Anahtarı bulamadım şimdi ama şuradaydı. Açık mı? Değil. <coughs> Anahtarı nereye koydum? Burada.
Bu küçük akülerimden bir tane, iki aküm vardı biliyorsunuz. Bu da minibüste 24 voltluk sistemle çalışıyor. Bak. Şimdi iki tane aküm var ya. Şu bir tanesi 60'lıkmış. Bir tanesi 75'likmiş. 75 evet. Şu 75'lik olan aküm yaklaşık 11-12 voltlarda filan normal boştayken, yani şarj olmazken. Şu diğeri de 13,5, gayet sağlıklı bir durumda. Aslında ben akü alırken aracın aküsünü de alayım dedim ama arkadaşlar çok pahalı ya. Yani iki tane aküye 150 amperlik iki aküye 4000 lira para verdim. Yani öğretmenim, bir yerden de başka gelirimiz yok biliyorsunuz. Evet, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Dediğim gibi 24 volt bağlantımızı yaptık. İki tane çok kötü durumdaki aküyü sistemden çıkardık. Bir tane iyi, bir tane de yine şunlar ikisine nazaran daha sağlıklı olan bir aküyü yanına ekledim. 24 volt sistemim hazır. Gel, gel babacığım, gel. Gel. Gel benim oğlum. Evet, 23.4. Çünkü buzdolabı çalışıyor şu anda. 23.5. İyi, bu beni götürür arkadaşlar. Bu beni en kötü 3-5 gün daha şu aküm gelene kadar, ben biraz daha boşa çıkana kadar gayet güzel bir şekilde idare eder. Sıkıntım yok. Oynayışlarına bak. Bu üçü çok güzel anlaşıyor. Üçü de erkek. Bazı arkadaşlarımız hani yeni karavan ne oldu hocam falan diye sormuşlar da. Ya yeni karavan işte görüyorsunuz. Ben bu aküleri bundan 2 ay önce herhalde bir 2,5-3 liraya falan alabiliyordum. Neden almadım onu da bilmiyorum. Hani bu kadar akülerimin kötü durumda olduğunu tahmin etmiyordum. Belki de ondandır. Hani her türlü parça maliyeti arttı. Bu arada motosikleti sattım ben. Daha önceki videolardan bir tanesine söylemiştim ama motosikleti sattım yeni karavan için. Ama bir işe yaramadı. Keşke satmasaymışım. Çünkü hani bir an önce yaparım, bilmem ne yaparım, başlarım diye düşünüyordum ama olmadı. Sağlık olsun. Şunların tatlılığına bak. Heh. Biz bekledikçe de her şeyin fiyatı artıyor maalesef. Hani bir video <laughs> izlemiştim. Araba alamayan adam mıydı? Neydi bu şeyde? Röportaj Adam diye bir kanal var, oradan izlemiştim. Aynı o durumdayım ben de şu anda. Karavan yapamayan adam durumundayım.
Yaparız ya, bir şekilde yaparız. Yani ben bir yolunu bulurum ya. Biliyorsunuz siz beni. Ben bir şekilde hallederim yani. En kötü karavanı da satarım. Bunu da satarım. Yani ben yaparım. Otobüs fiyatlarına baktım. Yine bunların ayarında bahsettiğim daha yeni modellerinin ayarlarında, daha doğrusu daha yeni modellerine baktım. Yani 30-40 liraya alabildiğim minibüs şu anda 70-80 lira, 90 lira civarına çıktı. Hani ne yaparsanız yapın yetişemiyorsunuz ya. Şimdilik bununla devam. Çünkü akülerimizi de halledeceğiz. Başka da bir sıkıntımız yok. Çenem düştü benim sabah sabah arkadaşlar. Paralel bağlantı, seri bağlantı neyse bununla ilgili ben okudukça, bilgilendikçe size de aktarıyorum. Sizin de işinize yarar ya. Bu da böyle bir video olsun. Yeni aküler geldiği zaman onunla ilgili de takarken, sökerken her şeyi detaylı bir şekilde çekmeye çalışacağım. Bazı kısımlarını hızlandırırım, bilmem ne yaparım da olsun. Bu tarz videoları ben yüklemeye devam edeceğim. Karavanla ilgili, karavanda yaşamla ilgili, 7/24 yaşamla ilgili. Yani başka ev, şu bu bir şeyim yok benim, biliyorsunuz. Tecrübelerimi size de aktarmaya devam edeceğim. Belki size de bir faydası oluyordur. İçerikleri de beğeniyorsanız bir abone olup beğen düğmesi var. Oralarda bir yerde işte görüyorsunuz siz. Onlara basarak destek olursanız ben de memnun olurum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.